Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün sizlere Gönen Körpeağaç köyünden sesleniyoruz. Hemen yanında bulunduğum üç yüz doksan beş parselde yer alan üç bin metrekare, yani başka bir deyişle üç dönüm çeltik tarlasının tanıtımını yapmak üzere burada bulunmaktayız. Tarlamız değerli takipçilerimiz tamamen düz zemine sahip. E, çiftçilikte uğraşanlar ya da bu işi takip edenler bilirler. E, tamamen yüzde sıfır eğimden oluşması gerekir ki çeltik ya da pirinç ekilebilsin. Arazimiz değerli takipçilerimiz tek tava. Yani e, bir seferde buraya eken abimiz tamamında üç dönümün rahat bir şekilde kullanıp pirincini ekebilir. Bulunduğumuz nokta parselin bağlı olduğu, bağlı olduğu köye değerli takipçilerimiz hemen e, arkadaşım sizlere gösterecek. Bir kilometre mesafede orası e, Körpeağaç köyü. Diğer Bostancı köyümüz var. Gönen'e biraz daha yakın olan. Oraya da iki kilometre mesafede. Gönen'e mesafesi de on beş kilometre değerli takipçilerimiz. Şekil olarak, konum olarak düzgün, tam bir dikdörtgen biçiminde. Dediğim gibi e, düz zemin. Şu anda görmüş olduğunuz gibi arkada bir çiftçi abimiz kendi ekecek olmuş olduğu alanı düzenlemesini yapıyor. Mayıs ayı gibi de buralarda pirinç ekimi yapılır. Burayı türlü şekillerde değerlendirebilirsiniz. Alıp e, icara verebilirsiniz. Dönümü şu anda on bin lira civarında değerli takipçilerimiz. Yani üç dönüm olduğu için de otuz bin lira yıllık getirisi mevcut. Bunun haricinde de biliyorsunuz toprak her zaman kazandırır. Üzerine e, Sonraki aylarda ve yıllarda fazlasıyla misliyle üzerine koyacaktır. Paranızın değerini fazlasıyla koruyacaktır değerli takipçilerimiz. Bulunduğum nokta şöyle gelelim abicim. Buraya biz böyle tir deriz. Tarlamızın sol kenarı aşağı kadar iniyor. Etrafı arkadaşım size gösteriyor. Çevrili. Üst kısmında da şöyle yolumuz var. Bu yol resmi yol değerli takipçilerimiz. Şimdi tarlamızın diğer sınırına doğru ilerleyelim. Görmüş olduğunuz yol resmi yol. Hemen aşağımızda bir parsel var. Parselden sonra da Gönen Çayı. Yani çayla parselimiz arasında bir tane tarlamız var. Hemen onun yanında da elektrik direğini e, göreceksiniz. İlerleyelim. Biz aracımızla geldik. E, buradan kısa bir yol bulduk böyle. Çamur olduğu için çok fazla girmek istemedik. Ama traktörlerle ve buna benzer diğer tarım e, araçlarıyla rahat bir şekilde gelip burada çalışabilir, ekiminizi yapabilirsiniz. Alıp burada meyvecilik de yapabilirsiniz değerli takipçilerimiz. Bölge itibariyle, iklim itibariyle yerimiz meyveciliğe de uygun. Civar yerlerde bildiğimiz üzere zeytin ve akla gelen diğer elma, kayısı neyse ceviz, ağaç dikimleri yapılmakta. Burası da tarlamızın diğer köşesi. Şöyle içerisine doğru da girelim, toprağı gösterelim sizlere. Şu an bir kere sürülmüş değerli takipçilerimiz. Ada parseli tekrar edelim. Balıkesir, Gönen, Körpe Ağaç üç yüz doksan beş parsel değerli takipçilerimiz. üç bin metrekare. Şu an sizlere de ekrana yansıtıyoruz ada parselimizi ve uydu görüntümüzü ekrana da yansıtıyoruz. Yerimizin diğer tarlalarla olan e, bağlantısını, e, gelinebilecek noktadaki yolları sizlere net bir şekilde göstermeye çalışıyoruz. Aşağı kısımda e, gördüğünüz gibi değerli takipçilerimiz e, bir parsel aşağısında Gönen çayımız var. Hemen ötesinde de elektrik direğinin olduğunu söyledik. Burayı türlü amaçlarla değerlendirebilirsiniz. Alıp icara verebilirsiniz. Meyvecilik yapabilirsiniz değerli takipçilerimiz.
Ulaşımı dediğim gibi ön tarafta resmi yol var. Köylerle yakın bağlantılı. Yanımızda çayımız var. Sizleri şimdi bir drone ile baş başa bırakalım. Yerin etrafını detaylı bir şekilde göstermeye çalışalım değerli takipçilerimiz. Boş arazi olduğu için çok fazla söyleyecek bir şey e, bulamıyoruz açıkçası. E, köylere olan bağlantısından bahsettik, mesafeden bahsettik. Arazimizin çeltik tarlası olduğunu söyledik değerli takipçilerimiz. E, Çok fazla vaktinizi almadan e, tarlamız hakkında özet geçelim. Balıkesir, Gönen, Körpeağaç Köyü üç yüz doksan beş parsel, üç bin metrekarelik bir arazimizin, çeltik tarlasının, verimli bir arazinin çekimini yaptık. Bundan sonra çekimlerimiz civar köylerde devam edecek. Kanalımıza abone olmayı, abone ol tuşuna basmayı <laughs> unutmayın diyoruz. Bizlerle iletişim kurabileceğiniz numaralarımız birden fazla ama biz bir tane numara yazıyoruz. Ekranın sağ üst köşesinde gördüğünüz sıfır beş yüz kırk altı yedi yüz altmış üç on on numaralı telefondan bizleri sürekli, bizleri her zaman, sürekli demeyeyim, her zaman arayabilir, bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için, kanalımıza abone olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.